Dedem başlayalım mı?
Başlayalım başkanım.
Ön, önce usta vursun bakalım. Olacak mı dedem?
Olacak başkanım.
Olacak mı dedem?
Evet.
Allah yardımcımız olsun.
Aa.
Allah razı olsun. Hakkını helal et.
Helal olsun.
Selamünaleyküm işler.
Sağlam.
Allah kolaylık. Sanayiye ihtiyacınız olduğunu biliyoruz artık.
Sanayimizde ne yapabiliriz? Sanayimizin garaj sıkıntımız var. Yol ileriye alındı. Orada müşterilerimizden yüzde elli sıkıntımız var. Bir de hal buradan gitti. Esnafın zararı var.
Öncelikli olarak Turunçova'da sanayi yani. Bunu yapacağız inşallah. Turunçova sanayisi de birinci önceliğimiz. Sözümüz söz olsun. Yani Türkiye'de Finike ölçekli bir ilçede sanayisi yapılmayan tek ilçe burasıymış. Yenilenmeyen tek sanayi burası.